Kıymetli izleyicilerimiz, bu paylaşımımızda belediyeler üzerinde yürütülen dış denetimlerde Belediye Gelirleri Kanunu ve Emlak Vergisi Kanunu'na ilişkin tespitleri ele alacağız. Belediye Gelirleri Kanunu'nda yer alan bazı gelirlerin tahakkuk ve tahsilatının yapılmaması önemli bir eksiklik olarak dış denetim raporlarında yer almıştır. Denetimlerde iki bin dört yüz altmış dört sayılı Belediye Gelirleri Kanunu'na göre belediyeler tarafından tahakkuk ve tahsili gereken gelirlerle ilgili olarak belediye sınırları ile mücavir alanlar içinde yapılan her türlü ilan ve reklam üzerinden ilan ve reklam vergisi alınması gerekirken bazı belediyelerde söz konusu verginin tahakkuk ve tahsilinin yapılmadığı, eksik ya da hatalı yapıldığı, alışveriş merkezleri içerisinde yer alan iş yerlerinden vergi alınmadığı veya yetki alanında bulunan yerlerden alınması gereken ilan ve reklam vergisinin farklı belediyelerce tahsil edildiği, belediye sınırları ile mücavir alanlar içerisinde bulunan eğlence işletmelerinin faaliyetleri eğlence vergisine tabi iken bazı belediyelerde bu verginin tahakkuk veya tahsilinin yapılmadığı, yetki alanında bulunan yerlerden alınması gereken eğlence vergisinin farklı belediyelerce tahsil edildiği, ilçe belediyelerin aktarılması gereken eğlence vergisinin aktarılmadığı, elektrik enerjisini tedarik eden veya hava gazını dağıtan bazı kuruluşlarca elektrik ve hava gazı tüketim vergisi beyannamelerinin verilmediği, bazı belediyelerce elektrik ve hava gazı tüketim vergisine ilişkin takip ve tahakkuk işlemlerinin yapılmadığı, ulusal bayram günlerinde çalışmaları izne bağlı iş yerlerinden tatil günlerinde çalışma ruhsatı harcı alınması gerekirken bazı belediyelerce tatil günlerinde çalışma ruhsatı harcı tahsilatının yapılmadığı, bazı belediyelerce yol, kanalizasyon ve su tesisi harcamalarına katılma paylarının tahakkuk ve tahsilinin yapılmadığı veya katılma paylarının hatalı hesaplandığı, Belediye Gelirleri Kanunu'nda sayılan maktu vergi ve harçlara ilişkin tarifelerin güncellenmemesi nedeniyle belediyelerin önemli ölçüde gelir kaybına uğradığı tespit edilmiştir. Gelirlerinin önemli bir kısmı genel bütçe vergi gelirlerinden ayrılan paylardan oluşan belediyelerin kendi öz gelirlerinin tahakkuk ve tahsilinin yapılmaması belediyelerin mali yapılarının bozulmasına neden olmakta ve belediyeler tarafından sunulan hizmetlerin çeşitliliği ve kalitesi üzerinde olumsuz etki yaratmaktadır.
Emlak vergisinin tahakkuk ve tahsilinde mevzuat hükümlerine uyulmaması da yine dış denetim raporlarında kendine yer bulan bir konudur. bin üç yüz on dokuz sayılı Emlak Vergisi Kanunu'nda binaların bina vergisine, arsa ve arazilerin de arazi vergisine tabi olduğu, verginin matrahının ise bu kanun hükümlerine göre belirlenen vergi değeri olduğu ifade edilmiş olup, bina vergisinin oranı meskenlerde binde bir, diğer binalarda ise binde iki olarak belirlenmiştir. Aynı kanunun üçüncü maddesinde bina vergisini binanın maliki varsa intifa hakkı sahibi, her ikisi de yoksa binaya malik gibi tasarruf edenlerin ödeyeceği belirtilmiştir. Emlak vergisi bildiriminin süresinde verilmemesi halinde ise vergi idarece tarh edilecektir. Denetimlerde bazı belediyelerde zamanında bildirim vermeyen emlak vergisi mükelleflerinin tespit edilmediği, emlak vergisine esas bina sınıflarının hatalı belirlendiği, bazı işyerlerinde emlak vergisi tahakkuklarının mesken oranı üzerinden yapıldığı, emlak vergisinin hesabında asansör tesisatı, kalorifer ve klima farklarının vergi değerine ilave edilmediği, indirimli emlak, emlak vergisi hükümlerinden yararlanan mükelleflerin söz konusu indirim şartlarını koruyup korumadığının idareler tarafından kontrol edilmediği ve bu kontrollerin etkin yapılmasına yönelik bir takip mekanizması bulunmadığı, yapı ruhsatı olmayan bazı binalardan emlak vergisi alınmadığı, tadilat ruhsatlarının emlak vergisi tahakkuku yapan birime bildirilmemesi nedeniyle vergi tahakkuk ettirilemediği, belediyeden ruhsat alma zorunluluğu bulunmayan işyerlerinde emlak vergisi tahakkukunun mesken üzerinden yapıldığı tespit edilmiştir. Belediyelerin vergi gelirleri arasında önemli bir yer teşkil eden emlak vergisinin tahakkuk ve tahsilinin yapılmaması, belediyelerin önemli bir gelir kaleminden yoksun kalmasına neden olmaktadır.